Değerli Rabona Dijital izleyenleri, sevgili dostlar, Fenerbahçe'nin iç sahada Başakşehir'i 1-0 mağlup ettiği mücadelenin saha içi verileriyle sizlerle birlikteyiz. Çok üst düzey bir maç oldu. İki takımın da mücadelesi takdire şayandı. Hem Jesus'un hem Emre Belözoğlu'nun saha içinde de değiştirdiği birçok hamle oldu. Maçı da değişiklikler sonrası Fenerbahçe'ye gelse de Rossi'nin golünde, müthiş golünde Jesus'un değişiklikleriyle Fenerbahçe'ye gelse de Başakşehir'in sahadaki mücadelesi de gayet iyiydi. Ve bence çok kaliteli maç oldu. Tabii ki saha içinde bekleneni veren oyuncular vardı. Beklentiden uzak oyuncular vardı ki bunların değişikliklerle de olduğunu gördük. Bakalım saha içi verilerinde hangi oyuncular ön plana çıkmış, nasıl bir maç geride kalmış. Dilerseniz bunları sizlere anlatayım. Hepiniz programımıza hoş geldiniz efendim. Öncelikle Başakşehir'den bahsetmemiz gerekiyor. Avrupa maçlarını da istatistiğe kattığımızda oynadığı 13 maçta yalnızca 3 gol yiyen bir rakipten bahsediyoruz. Takım savunmasını çok iyi yapan bir takımdan bahsediyoruz. Özellikle Fenerbahçe'nin oyun set oyununa döndüğünde ön alanda önce savunma, onun hattında da Biglia Mahmut'un katıldığı, Mahmut'un her ne kadar Ndiaye yokluğunda stoper oynasa da burada ön baskıya geldiği bir ekipten bahsediyoruz. Ki bence Ndiaye ile çok daha güçlüler. Savunmanın en öne çıkan oyuncusunun Ndiaye olduğunu da ekleyerek mutlaka bahsetmem gerekiyor burada. İyi savunma yaptı yine Başakşehir ama Fenerbahçe pozisyonlar buldu. Ya şut imkanı buldu. İsabetli şut sayısı düşüktü Fenerbahçe'nin. Diğer tarafta Başakşehir ise hem ilk yarıda hem ikinci yarıda Bernard Traore ile iki atağı vardı. Ve maçın en net pozisyonunu kendi adına ve tek isabetli şutunu 90 artılarda Aleksic'te buldu ki Altay çok iyi çıkardı. Zaten maç sonunda da Jorge Jesus'un Altay'a dair övgülerini gördük. Taraftarın Altay'a sahip çıkması gerektiğini bir kez daha dile getirdi Jorge Jesus. Maça baktığımızda Fenerbahçe'nin 3'ü isabetli 14 şut attığını, Başakşehir'in 1'i isabetli o Aleksic'in şutu 3 şut attığını gördük. Aslında Opta istatistikleri Başakşehir'in çok çok hücum anlamında iyi bir maç çıkarmadığını bizlere gösteriyor. Opta verilerine göre Başakşehir bu sezon rakip ceza sahasında topla en az buluştuğu, en az şut çektiği ve en düşük gol beklentisi kaldığı maçı Fenerbahçe'ye karşı oynadı. Zaten skorda üretkenlik anlamında Okaka, Serdar Gürler, Bernard Traore gibi bir üçlüyle sahaya çıkmasına rağmen bu istatistiğin olması da Fenerbahçe'nin aslında maça nasıl iyi hazırlandığını gösteriyor. Maç sonu Gustavo Henrique de açıklamalarında zaten hafta içinde antrenmanlara vurgu yapmıştı. Çok iyi hazırlandıklarını söylemişti maça. Ama maçta Fenerbahçe tarafında öne çıkan performanslarda özellikle mesela ilk yarıda İrfan'ın performansı çok iyiydi. Bence Fenerbahçe formasıyla bu kadar fiziki anlamda iyi olduğu, kondisyonun bu kadar iyi olduğu bir dönem yoktu. İrfan da kendini geliştirmeye başladı Jesus yönetiminde. Ama yine bir Crespo gerçeği vardı. Crespo'nun istatistik tarafında ise bu sezon en fazla ikili mücadele kazandığı maç oldu Süper Lig'de. Ki 14 ikili mücadele kazandı Başakşehir maçında. Ve Başakşehir orta sahasında Biglia'ya karşı Jesus'tan İsmail Yüksek Crespo hamlesinin gelmesinin sebebi buydu. Biglia'nın rahat top döndürememesini, pas istasyonu olamamasını sağlamak ve bu sayede Başakşehir'in hücumlarını Erkenden kesebilmekti Jorge Jesus'un amacı ki bunu fazlasıyla gösterdiğini görüyoruz. Diğer taraftan Jesus'un kanatta Valencia'yı kullanma kumarının sebebi de göbekte Ndayishimiye'nin yokluğunda Mahmut'un oynaması ve Batshuayi'nin gerek fizik gerek hızıyla Duarte Mahmut ikilisini zorlarken Valencia'nın bulabileceği potansiyel pozisyonlardı forveti çiftlediğinde. Valencia buralarda çok verimli olamadı bu maç. Bence kötü de bir maç oynadı Valencia. Ama özellikle değişiklikler sonrası ki Emre Mor mesela inanılmaz bir dakika aralığında inanılmaz katkı verdi. Bence Rossi'nin golü ön plana çıkacak tabii. Hakkıdır, inanılmaz bir gol attı. Kariyeri anlamında Fenerbahçe'de hep ondan yumuşak vuruşlar görüyorduk. Çok net en doğru yere giden vuruşla 3 puanı getirdi Fenerbahçe'ye. Ama sonradan oyuna giren oyuncular arasında Emre Mor'un da katkısının yadsınamaz olduğu da bir gerçek. Mesela bireysel oyuncu istatistiklerine baktığımızda da Lincoln'un çok çalışıp verim veremediğini görüyoruz. Nedir bu? 2 şut denemesinde isabet bulamadı Lincoln. 3 kilit pas denemiş, bunda isabet bulamamış yine Lincoln baktığımızda. Ve diğer tarafta 3. bölgede aslında en çok pas isabeti sağlayan yüzdesel anlamda Lincoln'muş. Ama yani maçı 7 orta açıp 2 isabetle bitirdiğinizde bu yüzde de tabii ki geri düşüyor. Onlar olmasa çok daha yüksek bir yüzde çıkartacaktı. Fenerbahçe'de özellikle kanat tercihlerinden biri Ferdi olduğunda diğer tarafa aday Osayi, Alioski ve daha aslında kadronun da içinden çıkarabildiği adaylar var. Lincoln de orada olabilmek için çok çalışmak zorunda ki göbekte oynuyordu. İsmail Yüksek'in gelmesiyle beraber rolünü biraz daha yine beke döndürdü Jesus'la beraber. Lincoln aslında çok çalıştı ama sahaya pek verim veremediği bir maç yansıttığını söyleyebiliriz. Diğer tarafta İrfan Can'ın mutlaka performansından bahsedelim. Çok güzel bir şutu vardı ilk yarıda. Kaleciyi de çok zorlayan bir şutu vardı. Yine çok çalıştı. Maçta en çok Lincoln'den sonra orta yapan oyuncuydu. Yine bence top çalmada Fenerbahçe'de 4'te 4 top çalmayla oynaması inanılmaz bir veri. Özellikle hücum oynayan bir İrfan Can'dan böyle bir defansif katkı alabilmesi Fenerbahçe'nin aslında İrfan Can'ın da oyununu nasıl değiştirdiğini bizlere gösteriyor. Ortalama pozisyonlara baktığımızda ise Crespo'nun neredeyse Valencia'nın dibinde olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Başakşehir geriden oyun kurmaya çalışırken, pasla çıkmaya çalışırken Valencia'dan sonra sık sık Crespo o prese geldi ve aslında toplar da kaybettiler. Mahmut'un top kayıpları gözümde canlanıyor mesela hemen. Başakşehir çıkarken bu top kayıplarını yaptığında özellikle ilk yarının sonlarına doğru Fenerbahçe çok ciddi pozisyonlar da buldu. Hatta Ömer Ali'nin tartışmalı el pozisyonu da burada geldi. Fenerbahçe'nin uzak direkte Valencia'nın kornere attığı top, defansın kestiği top da böyle geldi. Fenerbahçe önde bastığında Başakşehir kalitesinde bir defans takımı bile aslında nasıl zorlanıyor görebiliyoruz. Bu da Jesus'un ön alan baskısını ne kadar seviye atlattırdığını Fenerbahçe'ye gösteriyor. Şimdi saha içine gelmek istiyorum. Fenerbahçe Başakşehir'e karşı saha içine nasıl yerleşti? Özellikle bu Başakşehir'in geride oyun kurmasına karşı nasıl önlemler aldı? Hangi pozisyon kaymaları oldu? Bir de şimdi sahada gösterelim isterseniz.
Evet, geldik saha içine. Fenerbahçe'nin dizilişi yine 3-4-3 gibi gözüküyordu. Saha içinde tabii ki farklı dizilişler oldu ama kalede Altay, Szalai, Gustavo, Serdar Aziz üçlüsüyle başladı. Artık Luan Peres maalesef henüz dönecek gibi değil. Haberlerde yakın dönemde döneceğe benzemiyor. Bu üçlü Allah nazarlardan sakladığımız diyeceğimiz üçlü olarak kayıtlara geçiyor. İsmail bugün sakatlandı. Allah'tan Arroyo dönecek. İsmail'in sakatlığına dair bir haber biz bu videoyu çekerken olmuyordu. Yani elimizde bir haber yoktu. Ama İsmail'e de geçmiş olsun dileyelim. Yanında Crespo, solda Lincoln, sağda Ferdi, Valencia, İrfan Can, Batshuayi 11 ile başladı Fenerbahçe. Klasik Fenerbahçe kayması olan maç içinde çift forvete dönüp İrfan Can'ı 10 numara gibi oynattığı 3-5-1-2 sisteminde gördük sahada yer yer. Maç içi pozisyonlara, özellikle topla buluşma anlarındaki pozisyonlara baktığımızda Valencia'nın Batshuayi'nin bir tık gerisinde, tam şuralara, Crespo'nun da hemen önünde konuşlandığını görüyoruz. Lincoln biraz daha bu şekilde oynamış. Salah'ı sanki bekmişçesine şu şekilde öne çıkarmış Fenerbahçe. Bir tık daha öndeydi. Ferdi yine buralardaydı. İsmail geride, üçlü savunmanın önünde Stepne görevinde ortalama pozisyonlarda oynadığı gözüküyor. Crespo'nun da neredeyse bir 10 numara gibi oynaması da gözlerden kaçmadı. Bunun dediğim gibi sebebi Başakşehir'i ön alanda basmak, burada Mahmut Duarte ikilisini rahatsız etmekti. Lincoln bu hattı çok iyi kullandı. Çok gitti geldi. Ya, verim veremedi belki ama elinden geleni yaptığını kesinlikle söyleyebiliriz Lincoln'ün. Diğer tarafta Ferdi bence çok konuşulmuyor ama maçın çok önemli performanslarından birini sergiledi. Hem İrfan Can'ı rahatlattı hücumda hem arkada Serdar Aziz'i rahatlattı defansta. Ferdi o kadar üst üste iyi oynamaya başladı ki artık standart Ferdi performansı Fenerbahçe taraftarının gözünde daha yüksekte. O yüzden Ferdi'ye övgüler daha az oluyor ama Ferdi net iyi bir maç çıkardığını söyleyebiliriz. Bitirirken Fenerbahçe ligin en iyi oyununu oynayan takımlardan biri olan Başakşehir bence her iki yarıda da üstün performansıyla düzgün bir galibiyet alarak seyircisini de 1-0'a rağmen oyuna doyurarak mağlup etti. Fenerbahçe daha fazla gol atabilir miydi? Pekala atabilirdi. Bu konuda sorun yok. Diğer tarafta Fenerbahçe işin defans kısmında da geliştiğini gösteriyor. Sürekli haftalardır Altay'a referans veriyorduk. Altay'ın kendini artık bir tık daha üste atması gerektiğini söylüyorduk. 90 artılarda Alex için şutunu Altay çok iyi çıkardı. O gol olsa zaten Fenerbahçe beraberlikle 2 puanı kaybetmiş bir şekilde ayrılacaktı sahadan. Altay da savunma hattının performansına geldiğinde bu akşamki gibi farklı Fenerbahçeleri izleyeceğiz. Buna en çok zaten Avrupa'da mesela bu perşembe oynanacak Rennes karşısında ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Umarız Fenerbahçe Rennes karşısından da sahadan galibiyetle ayrılır ve son maç Dinamo Kiev'e karşı rölanti şeklinde lider olarak liderliği garantilemiş şekilde gider oraya. Lider olmak neden önemli? Fenerbahçe'nin Avrupa'da bir tur az oynayacağı ve son 16'ya direkt geçiş yapacağı anlamına geldiği için önemli. Bu yüzden Tabii ki güçlükler olacak Fenerbahçe'nin yolunda. Hem ligde hem Avrupa'da kolay maç olmayacak. Ama Molière'in çok güzel bir sözü vardır. Güçlükler başarının değerini artıran süslerdir der Molière. Fenerbahçe'nin de en güzel sözü belki de taraftarı ve bu şampiyonluk hikayesinde onlara yaşatacağı anılar olacaktır. Ben bana ayrılan sürenin bugünlük sonuna geldim yine. Rennes maçından sonra saha içi analizinde tekrar görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.